Bu soru için önce bence e-ticaretten başlamak lazım. Sen de çok iyi biliyorsun ki özellikle pandemi döneminde hem Türkiye'de hem Avrupa'da ve bütün dünyada gelişti. Toplam satışların, Türkiye'deki toplam perakende satışlarının yaklaşık %5 ila 6'sını yaparken 2020 başlarında e-ticaret şu anda yaklaşık %25-30'lara ulaştı. Dünyada da yani Almanya, İngiltere gibi e-ticaretin olgunlaşmış ve büyük olduğu ülkelerde oralarda da %10'luk 20'lik büyümeler oldu. Dolayısıyla e-ticaret artık sadece satışın küçük bir bölümü değil, gerçekten gelecek sene sonu itibariyle yarısını oluşturması beklenen bir bölümü. E-ticaret böyle olunca onun aslında en yakın arkadaşı da e-ihracat diyorum ben. Çünkü ihracat demek pek çok KOBİ için ve Türkiye'deki pek çok marka için işte ürünlerini üretip toptan birisine vermek ve bir ülkeye göndermekten ibaretti. Buna aslında ihracat diyorduk. Biz ihracat yapıyoruz diye anlatıyoruz. Ama aslında e-ihracat bir kere ürettiğiniz ürünün kategorisine bağlı olarak ilgili pazar yerlerini seçebilme imkanı veriyor size. Ülke seçebilme imkanı veriyor ve daha nokta atışı, daha başarılı olabileceğiniz platformlar veriyor. Ve de nihayetinde daha kolay aslında. Fiziki olarak bir ürünü bir toptancıya verip göndermektense o ülkede ilgili pazar yerinde daha butik bir yönetimle ürününüzü ya da markanızı satabilir hale getiriyorsunuz. Sınırsız bir raf var. Bizim gibi bu e-ihracat yolculuğunda KOBİ'lere, markalara destek olan firmalar var. Ve bunu dünyada da gelişen teknoloji ve e-ihracatı düşününce bunun bir köşesinden girmek artık bütün üreticiler için bütün dünyada bir zorunluluk haline geldi diyebilirim. Eski bir Amazonlu olarak tabii Amazon benim için çok önemli bir yerde e-ticaret söz konusu olduğunda. Amazon kompleks bir yapı. Sonuçta global bir platform. Dünyanın pek çok ülkesine hizmet veren bir platform. Ama aynı zamanda bir lojistik şirketi de diyebiliriz. Yaşayan ve çok dinamik bir ticaret platformu diyebilirim. Dünyanın tabii ki bir numarası. Amazon'la işe başlamak için aslında çok güzel bir soru. Bence en önemli şey, Selçuk Şirin vardır belki bilirsiniz. Şey diyordu, önce kendinizi tanıyacaksınız, sonra çocuğunuzu tanıyacaksınız, sonra çok kafaya takmayacaksınız diyordu. Böyle kaygılandığım zamanlarda hep o konuşma gelir benim aklıma. Şimdi burada da ürününüzü tanıyacaksınız, kategorinizi tanıyacaksınız. Sonrasında da gideceğiniz pazarı tanıyacaksınız. Bu yolculuğa baktığımız zaman zaten iki tane kalem en yükseği diyebilirim. Lojistik kalemi tabii ki bunlardan bir tanesi. En başta ilk 3 ay için konuşalım. Lojistik tarafı çok, yani denizle mi yollayacağız, deniz yoluyla mı, karayoluyla mı, uçak yoluyla mı, hangi firmayla derken kritik bir konu. Şimdi burada bizim şöyle bir avantajımız var. Biz Envoyo olarak zaten bizim en büyük yatırımcılarımızdan bir tanesi CBI Lojistik. Dolayısıyla biz zaten bir freight forwarder firmayla kardeş şirketiz. Karayolunda da, deniz yolunda da, hava yolunda da biz CBI'den destek alıyoruz. Fakat bazen markalar X firmasıyla çalışıyorum, Y firmasıyla çalışıyorum, ondan başkasıyla göndermem ürünü diyenler oluyor. Dolayısıyla biz aslında burada çok güzel bir noktaya değindin sen de. Pek çok lojistik firmasıyla partnerlik yapıyoruz. Onlardan özel fiyatlar alıyoruz envoyo için, indirimli fiyatlar alıyoruz. Dolayısıyla bir servis sunuyoruz kendi partner ekosistemimizden. Çeşitli seçenekler sunuyoruz. Evet, yani bu yatırımda lojistik tarafı soruna dönersek ilk aylardaki harcanan paralara bakılırsa yüksek gibi görünmekle beraber aslında ürününüzü gidip orada dövizle satacağınız bir platformda satabilir hale getirdiğiniz için çok da yüksek olduğunu düşünmüyorum ben. Bir de şimdi buradan şeye gelelim. Biz Amazon'da Amazon'un depolarını kullanıyoruz. Bu depoları kullandığımız için tabii belli limitleri var bunların. Bir anda böyle konteyner konteyner ürün gönderemiyorsunuz zaten. Parseller halinde, paletler halinde gönderdiğiniz için zaten hani çok ciddi bir stokla girmiyorsunuz. Dolayısıyla bence burada hacme göre de fiyatlar azaldığı için çok korkutucu bir harcama olduğunu düşünmüyoruz kesinlikle. Toplam satış düşünüldüğünde ve potansiyel düşünüldüğünde artık çok da can sıkıcı rakamlar olduğunu söyleyemeyiz. Bence en büyük zorluğu şu olabilir. Yani sabır gerekiyor ve bir zaman gerekiyor bu işte başarılı olmak için. Ama bence bu zaten hayatta pek çok şeyde geçerli olduğunu düşünüyorum. Ben böyle toplantılarda böyle deyince, dün de oldu aynı konu, bana bazen gülüyorlar. Hayat zor ya da hayat kolay falan gibi açıklıyorum. Yani sabırla ve gerekli yatırımı bir kenara ayırarak bu işe yatırdığınız zaman hangi çalışma sonrasında başarısız olmuştur ki insan, öyle düşünün. Yani bu bir çalışma gerektiriyor sonuçta karşılıklı olarak. Biz yani başarıya ulaştırıyoruz. Genelde sabırsızlık olabiliyor. 2-3 ay sonra satış istediğim adette olmadı diyebiliyor müşterilerimiz. Onlara da bunun bir yolculuk olduğunu açıkçası anlatmaya çalışıyoruz. Bir yıldan önce matematiksel bir hesaba girme. Ben 10 lira yatırdım, 10 lira alamadım ikinci ay sonunda demek haksızlık olur. Çünkü bu bir yolculuk gerçekten. Yani evet, sonunda para kazanmak istiyoruz ama bir yatırım yapmamız gerekiyor. Yani kısa vadeli bir şey beklememek lazım. Tabii Türkiye'de fiyat ön plana çıkıyor ama biz dediğim gibi 12 aylık bir abonelik sistemi olarak satıyoruz. Dolayısıyla hani fiyata da bakacaklardır, bütçelerine göre bir şey bulacaklardır ama 3 aşağı 5 yukarı bu işler zaten aynı fiyatlara yapılıyor. Yani ben olsam tabii ki Amazon'a gitmek istiyorsak Amazon ekspertizi, işte İngiltere'ye gitmek istiyorsak İngiltere ekspertizine bakardım. Ekibin yapısına bakardım açıkçası. Yatırımcılar da önemli tabii ki. Hani ne tip yatırımcılar var. Zaten biz de bu anlamda Envoyo'yu ön plana çıkartıyoruz.